Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü sunumuma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere İngilizce'de çok önemli konulardan biri olan have got, has got, have ve has'i anlatacağım. Gördüğünüz gibi anlamı sahip olmak. Arkadaşlar, have got ve has got anlam sahip olmak. Have got ve has got arkadaşlar sahip olduğunuz bir şeyi anlatırken mutlaka kullanmanız gereken yapılardır bunlar. Tabii ki bunlar öznelere göre değişiklik gösterirler. Olumlu cümleler nasıl yapılır? Onu görelim. Öncelikle çoğul öznelerde, yani gördüğünüz gibi I, you, we, they gibi öznelerde doğrudan have got'ı kullanıyorsunuz. Devamında sahip olunan şey neyse onu söylüyorsunuz ve bitiyor arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki you have got a cat, bir kedin var. You have got friends, sizin arkadaşlarınız var. I have got a car, bir arabam var. They have got a villa, onların bir villası var. Evet, arkadaşlar has got ise üçüncü tekil şahıslarda. Yani o dediğimiz şahıslarda, o dediğimiz öznelerde kullanılır. Demek ki have got, daha önce gördüğümüz have got çoğul öznelerde, has got ise tekil öznelerde kullanılır. Yani he has got a computer, onun bir bilgisayarı var. He yerine Ahmet deseydik, Ahmet has a computer, Ahmet'in bir bilgisayarı var. She has got a bag, onun bir çantası var. It has got a tail, onun bir kuyruğu var. Muhti hayvandan bahsediyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Birkaç örnek bakalım. I have got blue eyes, mavi gözlerim var. My father has got curly hair, babamın kıvırcık saçları var. My mother has got long fair hair and green eyes. Annemin böyle uzun kumral saçları ve green eyes, yeşil gözleri var. Jamaicans, Jamaicalılar have got dark complexion. Onların böyle nasıl bir koyu bir e, ten rengi var. She has got short curly hair. Onun kısa kıvırcık saçları var. Peki olumsuzları nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle have got, has got'ın peşinden araya bir not getireceğiz. Bunu biraz daha kısaltacağız. Have, have not got yerine haven't got diyeceğiz. Yani I haven't got a car, bir arabam yok. You haven't got a cat, bir kedin yok. We haven't got any money, hiç paramız yok. You haven't got any friends, hiç arkadaşlarımız yok. They haven't got a villa, hiç onların bir tane villası yok. He, she, it'lerdeki has got ne oluyor bu defa? Has not got. Ama kısaltalım, hasn't got olsun. He hasn't got a computer. Onun bir bilgisayarı yok. Has got var anlamına gelirken hasn't got yok anlamına geliyor. She hasn't got a bag. Onun bir çantası yok. It hasn't got a tail. Onun bir kuyruğu yok.
Örnekler verecek olursak karışık. I haven't got blue eyes. Benim mavi gözlerim yok. My father hasn't got curly hair. Babamın kıvırcık saçı yok. My mother hasn't got long fair hair. Annemin uzun böyle kumral saçı yok. Jamaicans haven't got a fair complexion. Jamaikalıların böyle kumral bir ten ifadesi yok. She hasn't got short curly hair. Onun kısa kıvırcık saçları yok. Peki soru nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Soru da şöyle yapılıyor. Nasıl have got, haven't got, hasn't got dediysek olumlu ve olumsuzlarda bu defa have'i ve has'i öznenin başına alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. İngilizce gerçekten çok basit bir konu. Birazcık üzerine yüklenmek gerekiyor öğrenmek için sadece. Have you got a cat? Bir kedim var mı? Have I got a car? Bir arabam var mı? Have we got any money? Hiç paramız var mı? Have you got any friends? Hiç arkadaşınız var mı? Have they got a villa? Onların bir villası var mı? Have'i has'i başa aldık bakın. Üçüncü tekil şahıslarda da has'i başa alıyoruz. Has he got a computer? Has she got a bag? Has it got a tail? Gibi sorular. Arkadaşlar burada üçü bir arada. Bakın önce soru. Have I got a gift for you? Senin için bir hediyem var mı? Yes, I have. Evet var. No, I haven't. Hayır yok. Kısaca. Çünkü bunun adı yes no sorusu. Evet hayır sorusu. Evet hayır sorularında cevabı kısaca yardımcı fiille verirsiniz arkadaşlar. Have you got many toys? Çok böyle oyuncağınız var mı? Çok oyuncağı var mı? Yes, I have. Evet var. No, I haven't. Hayır yok. Gördüğünüz gibi kısa cevaplar verdik. Has he ya da has Ali, ikisinden birini yazıyorsunuz elbette ya da söylüyorsunuz. Has Ali got a mobile phone? Ali'nin cep telefonu var mı? Yes, he has. Evet var. No, he hasn't. Hayır yok. Gördüğünüz gibi. Has she got ya da has Fatma got a cat? Fatma'nın bir kedisi var mı? Yes, she has. Kısaca yes, she has. Has'i yerine aldık. No, she hasn't. Hayır yok. Have we got apples? Elmamız var mı? Yes, we have. Evet var. No, we haven't. Hayır yok. Have they ya da have children got books? Çocukların kitabı var mı? Yes, they have. No, they haven't. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İngilizce öğrenen herkes bunu çok iyi bilir. Var kelimesini Türkçeden İngilizceye çevirirseniz bir zorlukla karşılaşırsınız. Çünkü iki tane var var. Bakın Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de iki tane var var. Türkçedeki var, masanın üzerinde kalem var. Veya kaşının, gözünün üzerinde kaşın var gibi şeyler bir yerde bir şeyin olduğunu söylemek için there is there are'ı kullanıyorsunuz. Bir yerde bir şeyin var olduğunu. Ama birinin bir şeye sahip olduğunu söylemek için have got, has got'ı kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla bu varları karıştırmayın arkadaşlar. Yani Ankara'da Anıtkabir var.
Ne bileyim İstanbul'da köprü var gibi yer şeyler söylediğinizde there is there are olacak. Ama annemin bir arabası var dediğinizde orada sahiplik belirttiği için siz mecburen orada sahiplik olan, yani there is there are'ı değil, have got, has got'ı kullanmanız gerekiyor. Have got ve has got veya sadece have has sahip olma kavramı İngilizce'de iki değişik şekilde ifade edilir. Bu konu gerçekten çok önemli. Yani bazı yerlerde bazı insanlar I have got a car yerine I have a car derler. Veya she has got a cat yerine she has a cat derler. Have got, have, has got, has ile ifade edilir. Yani I have got a sister, bir kız kardeşim var. I have a sister, bir kız kardeşim var. Hiç anlam farkı var mı? Yok. Ama ama bu iki cümle arasındaki anlam olarak hiçbir fark yok. Olumlu cümlede hiçbir fark yok. Ama bunlar olumsuz olduğunda şekilsel olarak farklılık gösterirler. Nasıl? I haven't got a book. Bir kitabım yok. Olumsuz. Bakın. I haven't got a book. Olumlu. I have got a book. Kitabım var. Soru. Başa aldık. Have I got a book? Güzel. Burayı anladık. Ama ne zaman ki got'sız have'i kullanırsanız, yani I have a book derseniz, bunu olumsuz yapmak için got olmadığından dolayı have tek başına olduğu için bunu present tense gibi düşünmeniz gerekir. Yani I don't have a book. Kitabım yok. Do I have a book? Kitabım var mı? Bakın. Present tense gibi düşünüp ona göre olumsuz ve soru yapmanız gerekiyor. Bazı yanlış kullanımlar var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın soru geldi. Do you have any money? Do you have any money? Hiç param var mı? Deseydi ki have you got any money? Yes, I have diyecektik. Have'le sordu çünkü. Ama do you have any money'nin cevabı no, I don't olmalı. No, I haven't olamaz arkadaşlar. Çünkü soru neyle başladı? Do ile başladı. Have'le başlasaydı have'le cevap verecektik buna. Bu yanlışa düşmeyin arkadaşlar. Bir de arkadaşlar İngilizce'de bazı deyimsel ifadeler vardır. Yani deyimsel ifadeleri sadece ve have ile has ile yapabilirsiniz. Have got ve has got'la deyimsel ifade yapamazsınız. Sahip olmak anlamında have has, sahip olmak anlamında have got, has got eş anlam ama deyimsel ifadeye geçtiğinde, bakın geçtiğinizde aynen şöyle bir cümle kuracaksınız. I usually have breakfast at seven. Yani have'in yanına breakfast kelimesi gelmiş ve have'in anlamı tamamen değişmiş. Ne olmuş? Kahvaltı yapmak olmuş. Kahvaltı etmek olmuş arkadaşlar. Bakın buradaki have sahip anlamında değil. Deyimsel bir ifadeye dönüştü.
Have a bath, banyo yapmak olmuş bakın. Hiçbir şekilde sahip olmak değil. Have trouble, başı derde girmek. Yani I usually have breakfast at seven. Genellikle saat yedide artık sahip olmak değil, kahvaltı yaparım olmuş. He is having a bath now. Şu an banyo yapıyor bakın. Banyo yapmak oldu artık have a bath. Have trouble. You will have trouble with that boy. Anne kızına ne diyor? Şu çocukla başın derde girecek diyor. Yani have trouble, have trouble başı derde girmek olmuş. Deyimsel bambaşka bir ifade olmuş. Bunu got'la yapamazsınız. Sadece have ve has'le yaparsınız arkadaşlar. Demek ki have got'ın uzantısı have, has got'ın uzantısı has. Peki bunların arasındaki fark nedir arkadaşlar? Bir iki fark var. Şöyle ki az önce söyledim. Birinci olarak şöyle deyimsel ifadeler yapılır dedik have'le. Arkadaşlar have got ve has got'ı kısaltabilirsiniz. Yani sahiplik anlamında kullandığınızda have got ve has got'ı kısaltıyorsunuz. Yani have got, I've got oluyor üzerinden apostrofla ayrılarak. Has got, apostrof s, has got, has got ne oluyor? Scat oluyor. Yani I have got a cat, I've got a cat gördüğünüz gibi. She has got a cat, she's got a cat. Ne oldu? S ile V kaldı. Ama have got ve has got yerine sahip olmak, olmak anlamında have ve has'i tek başına kullanırsanız bunları kısaltamazsınız. Demek ki have got ve has got kısalır. Tek başına have ve has sahiplik olmak anlamında kısaltılamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de have got, has got, have ya da has'in sahip olmak anlamında past hali, geçmiş zaman hali dördünün de had'dir arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Yani geçmişte hepsi aynı oluyor. Ne oluyor? I have got a lovebird. Bir tane muhabbet kuşum var. I had a lovebird in the past. Geçmişte bir muhabbet kuşum vardı. Buradaki have got, has got, has veya you know, have olduğunda tek başına bile olsa bunların past hali hepsinin ortak had'dir arkadaşlar. Arkadaşlar, have you got any questions? Hiç sorun var mı? No, I haven't got any questions. Bunu öğrettim. Soru olduğunda tek başına have ve has'in soru hali değişiyordu biliyorsunuz. Present tense gibi değerlendiriliyordu. Biraz önce söyledim. Do you have any questions? Gördüğünüz gibi present tense gibi soru sorduk. Çünkü buradaki have'in sahip olmak anlamında olmasına rağmen nesi yok? Got'ı yok arkadaşlar. Dolayısıyla do you have any questions? No, I don't have any questions. Evet. Arkadaşlar bir de en önemli konulardan birine geldik. Have got sadece bir şeyin sahipliğini bildirmek için kullanılırken, bakın have got ve has got sadece sahiplik anlamında kullanılırken, tek başına have olduğunda Sahiplik anlamı dışında have got'ın bir aktiviteyle birleştiğinde başka bir fiil oluyor. Bir deneyimle birleştiğinde başka anlama gelen bir fiil oluyor arkadaşlar. Yani şöyle, I have a cat, I have got a cat. Bir kedim var. I have a cat. Sahiplik anlamında. Ama we are having a lunch break. Biz öğle yemeği molası veriyoruz at the moment, şu anda. Burada anlam değişti. Have a lunch break başka bir deneyim oldu arkadaşlar. Aktivite oldu. We have got a lunch break diyemeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü sunumumun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sunumumda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Thank you.